Baktığımızda maddelerde meydana gelen fiziksel ve kimyasal değişimler maddeyi oluşturan atom ve molekülleri kullanılarak modellenebilir. Evet, burada modellenmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu modelde gerçekleşen değişimle aynı grupta yer alır? Evet, güzel. Şimdi baktığımız zaman bakın burada bir moleküller var. Burada da bir molekül var. Ne olmuş? Aslında bir araya gelmişler değil mi? Burada bir bağ kırılmış. Sonra tekrar bağ oluşmuş. Biz şunu biliyoruz. Böyle bağların kırılması ve oluşması sonucu kimyasal değişim meydana gelmeyecek mi? Evet, kimyasal değişim meydana gelecek. O zaman bize kimyasal değişim olan bir örnek lazım. Şimdi A'ya baktık. Demiş ki bize kahve çekirdeğinden öğütülerek toz haline gelmesi. Hayır, bu bir kere fiziksel bir değişim değil mi? İç yapısı değişmiyor. Maddenin içindeki yapı değişmiyor. O zaman A gitti. Bursa'ya baktığımızda dilimlenen elmanın zamanla renginin koyulaşması. Burada kimyasal bir değişim yok mu? Evet, bakın bu da bir kimyasal değişim. Cevap o zaman Bursa oldu. C'yi ve D'yi de yorumlayalım. Bir miktar suyun içine konulan şekerin zamanla suyun içinde gözle görülmemesi, yani çözünmesi diyor. Biz biliyoruz ki suyun ya da şekerin suyun içinde çözünmesi fiziksel bir değişim. Tamam, yazdık. Denizle buzdolabından çıkarılan içi su dolu şişenin dışında zamanla su damlacıkları oluşması. Şöyle bir şişemiz var ve dışarısında su oluşuyor. Aslında burada havadaki su buharının, yani nemin yoğuşması değil mi bu? Biz de demiştik ki hal değişimlerinin hepsi fiziksel değişim değil miydi? Evet, o zaman D de gitti. Cevabımız ne oldu? Bursa olmuş oldu.